Evet Maria, hoş geldin Maria Gergi. Örgü tasarımcısı, çok güzel şeyler yapıyor. Maria ilk onu aldığımda Vayu konusuyla gelmişti. Vayular yapıyordun. Maria artık bu internet aleminde çok tanınıyorsun.
Çok şükür.
Yani çok çok şükür diye.
Teşekkür ediyorum herkese.
Çok güzel bir elbise dikmiş. Yalnız elbise sanki böyle içinde bir şey yokmuş gibi duruyor ama içinde bir şey var ki çok güzel böyle bir gözüksün model diye öyle giymiş ama çok güzel bir elbise örmüşsün. Anlaşılmıyor mu? He, tamam.
İlk tepkiniz çok fenaydı ama.
Çok güzel. Ben dedim ki acaba şey mi?
Çıplak görünüyorsun.
<laughs>
Ben dedim ki yarı çıplak yarı değil.
Yok değil. İçinde çok böyle güzel bir ten rengi elbisesi var, böyle süper güzel duruyor. Hayır, ekranda nasıl durur, nasıl olur diye onu konuştuk ama o kadar güzel bir elbise yapmış ki.
O zaman sadece şöyle göstereyim.
Göster göster, süper güzel.
Şimdi çok parlak parlak ip kullanırsa böyle benimki gibi.
Kol. Bu nasıl bir ip Maria ve kaç numarayla ördün?
Aslında piyasada var ama bu ihraç fazlası fabrikalardan. Pazardan alınan bir iplik. Alize Diva'nın, ay kovun beni.
Hayır.
<laughs> Ben <laughs> ihraç fazlası bir ip.
Kovuyorum şu anda. Ha, İhraç fazlası, evet.
Ben sonra siteden yazarım. Yani o ipten kullandım ama pamuktan, kotondan kullanırsa müthiş bir plaj için.
Kaç numarayla ördün?
3,5 milim.
3,5.
Evet, bugün videoda çektim yani. Bugün için özel ördüm.
Ördü ve videosu da var.
Videoda çektim, bu akşam paylaşacağım.
Şimdi bu çantalar çok moda. Bütün yabancı yayınlarda, Instagram'da olsun, internette olsun, moda sayfalarında adının samba çanta olduğunu bilmiyordum. Sen mi uydurdun?
Kendim.
Ha, samba çanta. Yani Faruk olsaydı burada, ben bir samba <laughs> burada. Ya, evet, çok güzel değil mi samba çanta?
Yani püsküllerin sayesinde samba dedim.
Ben bunu çok büyük bir mağazanın şeyinde buna benzer bir şey gördüm. Şu püsküller çok moda. Plajlarda, yazlıklarda bu çanta gerçekten yıkılıyor. Şimdi içi dolu olunca çok daha güzel duruyor. Şöyle çıt çıt detayından bahsedecekmiş bugün bize. Şu herkesin çok işine yarayacak bir bilgi, şu detay. Valla çok güzel bir detay. Çok özenli çalışmışsın, güzel çalışmışsın.
Teşekkür ederim. Detaylar çok önemli.
Çok önemli. Ben iki tane, beni görürsünüz fotoğraf atarım Ayvalık'ta. İki tane şu çantadan kendime sipariş vermiştim. Bakın çok güzel değil mi plaj çantası? Şöyle alıyorsunuz. İçinde de bir tane şeysi var. Şunlar öyle.
Şunu bana attı, bayıldım. O kadar güzel. Bunun ipi ne ipti? Makrome ipi mi?
Hiç bilmiyorum bir ip. Ben onu görünce bu benim dedim. Yani renkler gözüme girdi, tamamdır dedim. Yoksa sizin çok beğendiğiniz makrome file çanta yapacaktım.
Evet, bu kalın bir ip.
Çok kalın olduğu için saplı.
Şöyle küçük çantaları var. Bunlar da çok güzel.
O da değerlendirme çantası.
Evet, değerlendirme. Şunun içine ördüğü şeye bayıldım. Bunun içi hani tabii tabii biraz görülmesin diye. Onu nasıl ördün?
Yıldız modeli deniyormuş. Geçen gün bana soran oldu.
Biliyorum.
Ben dedim ki bilmiyorum. Rafya iplik.
Rafya iplik, doğal rafya şu şekilde.
Doğal rafyadan. Onun yapımını paylaşacağım.
Bu da Maria, bu çok güzel. Bunu sonra yapımını paylaş izleyicilerimizle, takipçilerinle.
Tamam.
Şimdi Maria'ya dedim ki aslında bugün bu şeyde biz iş yapacaktık. Şu da şurada gözüksün ama. Biz iş yapacaktık. Maria'ya dedim ki bu yaz bu çantalar çok moda. Ne olur bizim işimiz kalsın, şu çantanın yapımını öğrenelim dedim. Maria çok güzel hazırlık yaptı. Az sonra şeffaf çanta yapımından bahsedecek ki en güzellerini yapıyor gerçekten. Yapıyor, satıyor, içinin çantalarını yapıyor. Dilediğiniz gibi kombinlersiniz onunla görüşüp. Yıldız Hanım için çok teşekkür ediyorum. Yıldız Hanım çok mutlu şu anda. Nasıl Yıldız Hanım? Kaç takipçi arttı?
Harika.
Kaç arttı? Aşağı yukarı 2000'e yaklaştı.
Bandana istiyor sizden. 1000 kişi.
1000 kişi benden bandana istiyor. 7 tane. Ben kendiminkinden de vazgeçtim.
400 kişi de elbise istiyor.
400 kişi de elbise istiyormuş.
Sayıyı söyleyin, kaç tane veriyoruz?
Bir tane elbise veriyoruz. 7 tane bandana veriyoruz.
Tamam. 7 tane.
7 kişiye yarın hemen açıklarız onu. Göndereceğim. Yıldız Hanım'a sipariş verin. Bandananın fiyatı ne biliyor musunuz? Şöyle. Şöyle. Gerçekten yani verilmeyecek gibi değil. Birkaç tane verin sipariş, arkadaşlara da alın. Hemen geldim Maria.
Hangisinden başlıyoruz?
Şunu göster önce. Önünde bu var değil mi?
Onlar satıldığı haline gene düşüyorlar. Demek ki tekrar yapmam lazım şey diyorlar ya, düştü bir şey düştüğü zaman satılır.
Heh.
Bunlar müşteri vermedi yani sipariş vermedim ama gene düşüyorlar.
Vermedin, getirin.
Demek ki tekrarlamam lazım.
Tamam, ben kahve falan şey yapmayayım. Özür dilerim, düşürdüm.
Şimdi sıkıntı yok.
Şimdi sen hangisine hazırlık yaptın? Bana onu söyle. Şu anda önündekine.
Bunu da yaptım, şunu da yaptım. Siz hangisini yapalım derseniz onu yapın.
Hayır, şu ne şimdi? Şundan başlayalım. Bu neresinin nesi?
Şu tamamen bizim şu samba çantanın çok kolay olduğu için ben
Samba çanta. Hadi anlat bize bunu. Nereden başlıyorsun bu çantaya?
şimdi böyle katladım bu çanta.
Evet.
32 ilmekle, o neden ayrı ayrı.
Bir dikdörtgen örüyorsun. 32 ilmekle baş.
Evet, 32 ilmekle başlıyoruz.
Rafya ip kaç numara tığ?
Şimdi iki çeşit, bir tane yurt dışından gelen bir rafya ipi de bu yerli üretim. Gerçekten rafya en yakın iplik ve çok güzel bir iplik.
Mehmet'in ipi mi bu?
Evet.
Mehmet'in ipiymiş, evet.
Yani Mehmet'in ipi. Bu da başka natural doğal rafya ipliği.
Mehmet kardeşimden bahsetmek istiyorum iki kelimeyle. Şu program olsun diye Mehmet kadar çırpınanı görmedim. Bilenler biliyordur. Mehmet de duysun. Gerçekten beni her gün aradı. Her gün. Ablacığım yapmayacak mısın program? Yani hakikaten gözlerim doluyor. Çok dünya tatlısı bir kardeşimiz. Evet.
Bu da Mehmetlerin ürettiği ipi. Ben her zamanki gibi düz renkten gitmediğim için gene cart bir renk seçtim.
Tamam. Evet.
Kısa göstereceğim. Normalde 32 ilmek çekiyoruz. Ben burada 15 ilmek çektim.
Tamam.
Tığın üstüne alıyoruz ve yalancı sık iğne yapıyoruz. Yalancı sık iğne yapmak için iki tane ilmek atlatıyoruz. Ondan sonra tek tek batarak ilmeklerimiz bitene kadar, zincirimiz bitene kadar üstüne
Üstüne sarıp çekiyoruz. Yani bu samba çantamız bizim yalancı sık iğne mi?
yalancı sık iğne ama tığ numarası söylemedik.
Söyle.
Tığ numarası eliniz normalsa 5,5 milim, çok sıkıysa 6 milim kullansınlar ve mümkün olduğu kadar gevşek tutsun. Çünkü bu çanta yok.
Ben burada ikili trabzan da görüyorum. Yok mu? Hepsi...
Elim bol tuttuğum için o neden böyle gözüküyor.
Ha. Yanlış gördüm o zaman. Evet. Bakın çok güzel. Kaç sıra ördüm buradan böyle giderse?
60 sıra.
60 sıra örüyorsunuz.
Git gel yani arka ve önlük. Bu arka ön 32.
Kaç zincir attım dedin tek? 32. Biraz ör, yalancı sık iğneni görelim.
32 ilmek.
Vallahi Maria bugün dedim sana süreyi verelim. Hepsini göster, bir sürü şey anlatacak.
Teşekkür ederim. Şöyle yalancı sıkı, yani tığın üstüne alıyoruz ve 3 tane birden kapatıyoruz. Mümkün olduğu kadar gevşek tutsunlar ki çanta böyle tok olsun. Ayrıyeten Derya Hanım, o bej olan çanta içinde onun birazcık hile yaptım. Bu ipi karıştırmadım. O bir ipinin biraz renk vermek için ya böyle canım istedi diyeyim. Evet, evet, evet.
Ha, bir dakika, kameraya bir şey getiriyorum Erkan.
Siyah da böyle, beyaz da öyle.
Bakın bunun içine bir bu rafyaya bir şey katmış. Şöyle bir detayını iyice girebilir miyiz?
Şimdi böyle bir şey var. Çünkü gördüğümüz o ünlü modacının çantası 2 kat. Biz herkes tasarruf diyoruz. 2 kat rafe çok bayağı bir cephe vurur. Hem kendin kullanmak için ama satmak için zaten çok pahalı diyorlar. O neden? Dedim ki ne yapmalıyım? Şimdi ben ne yaptım? En yakın.
Ha. Ne ipi karıştırdım buna?
Yani 32 ilmek aldık, iki tane zincir atlattık ve yalancı sık iğne sıra sonuna kadar 60 sıra örüyoruz.
Nasıl bir ip? Şunu şuraya kadarını herkes yaptı. Evet, yaparlar.
Mehmet'ten aldığınız iplikle örersiniz, içine hiçbir şey karıştırmayın.
Evet.
Şunun içindeki ben bilerek getirdim, açalım.
Ha.
Şu doğal rafya ve içinde bildiğimiz akrilik makrome.
Kattın bunu örerken, öyle mi?
Evet, evet.
Ver bakayım bana.
Beyaz içinde de var, siyah içinde de var. Şimdi bilerek böyle küçücük getirdim ki Derya Hanımcığım.
Aa.
Ay şanslı, düm tuttu, şanslı olacağız. Şimdi bunun ucuna şöyle bir çekin. Size teslim ediyorum size. Evet.
Evet, tamam. Bu.
Şöyle yapınca alıyoruz bu.
Ha, onu kullan. Ey Maria.
Tabii tasarruf.
Bir dakika, bir dakika. Ben de çekin orayı yakmasını göster. Şimdi bu makromeler hani böyle uzuyor ya. Hani açıyorsunuz ip. Bunu açıp
Hem kalın olmasın hem çok göze batmasın ama tasarruf.
bu o kadar cin fikir bir şey ki yani şu
Ben biraz pintiyim biraz, çok harcamayı sevmem ama değerlendirmeyi severim.
çok güzel değerlenmiş.
Böyle bir şey.
Bunu alkışlıyorum ben.
Aldığınız rafya göre muhakkak makrome bulunur.
Makrome ne kadar alacağız? Bu çanta için ne kadar şey gidiyor?
Bu çanta için bir tane yumağı gidiyor.
Evet.
Doğal rafyada yapıyorsan 4 tane yumak gidiyor.
Evet.
Doğal rafyanın yanında bir de bir tane bildiğimiz 100 gramlık bir tane makrome ipliği.
Şimdi bir dakika dur. Sen doğalı karıştırma şimdi. Bu rafya ile söyleyelim.
Tamam.
Şu ip, hani şunu biliyoruz hepimiz.
100 gramlık bir yumak kalacak bile.
100 gram baştan çekiyoruz. Bir ip hazırlıyoruz. Peki bunu böyle sardın mı?
Hiç, hiç, hiç. Onu gösterecek.
Bu haliyle kullandın.
Tabii.
Olaymış.
Zamanımız çok kıymetli benim. O neden hiç böyle sarayım şey yapayım. Şöyle koyuyorum hepsini bir poşet içinde.
Evet.
Ve böylece
Mükemmel bir şeyden bahsettin şu anda. Çok beğendim. Bütün örgü severler.
kağıt iplikle degrade ipleri var. Ekose gibi.
Evet.
Onlar biz geçen sene de karıştırdık. Onları da örebilirim. Muhteşem çantalar var zaten sayfamda ve kursiyerlerim örüyorlar. Yani gerçekten çok güzel çantalar örüyorlar. Böyle karıştırarak yani ortada.
Tamam. Bu bilgi de tamam.
Şimdi bunu koyduk kenara.
Bunu koyduk. Şimdi bunu ilerleyelim. Hadi.
Şimdi 60 sıra ördükten sonra yalancı sık iğne, sık yapmıyoruz. Sık yapacaksınız o zaman kalın bir tığla örüyoruz. Yani 6 milim.
Evet.
Şöyle.
Hadi Maria ilerle. Ay tamam. Güzel anladık.
Şimdi tam ortadan, şimdi bizim 60 sıramız var. Tam ortada. 20 burada, 20 burada ve 20 burada.
Evet bir T var şu anda. Evet.
Evet. Bu taraftan örüyoruz 20 ilmekle, sağ kenarlarla.
Evet.
Ve bunun 20 sıranın kadar yüksekliğini yapıyorlar.
Yapıyorsun.
Dikkat etmelerini istediğim bir şey var. Yani çünkü bazı kafa karışıyor.
Şu çizgileri denk getirsin.
Evet, onu yapar izleyicilerimiz.
Zaten.
Evet.
Ondan sonra bu tarafta nasıl yapıldığını göstereyim mi?
Hayır, gösterme. O tarafa da ip takıyorsun.
Evet.
Aynısını bu tarafa da örüyorsun.
Aynı, evet.
Yani çantamızın şurasında bir parça, burasında da bir parça oluyor.
Aynı.
Bundan buraya da örüyorsunuz ipinizi takarak. Aynı şekilde örüyorsun.
Aynı şekilde.
Modelde bir değişiklik yok. Al bakalım. Buna mı geçiyorsun?
Evet, buna geçelim.
O kenarları dikiyorsunuz.
Kenarları dikiyorsunuz. Yani bu şu anda çok kötü görünüyor gibi ama dediğim gibi tasarruf çok önemli.
Hayır, hayır.
Bunlar hepsi ben öbürünü hazırlamıştım.
Tamam. Tamam.
Bu hemen hazırlarım. Baya bir tane, tamam.
Öbürünü hazırla, öbüründen göster.
Çünkü dediğim gibi zaman çok kıymetli olduğu için ben hiç
Evet, evet, öbüründen göster. Hazırlığın neyse onu yap.
dikmeden şimdi bu ipleri bayağı katça örüyoruz.
Evet.
Sarıyoruz.
Evet, kaç santim onlar öyle?
Hiç tutma, yani şöyle bir 8 santim, 10 santim en fazla kesiyoruz.
Evet.
Şimdi bayağı katladık. Bunları hepsini şöyle kestik.
Ha, püskülleri olacak.
Püsküller, yani otomatik hiç zaman kaybetmedi. Püsküllerle çanta 10 santim.
Püskülün boyu kaç santim işte? Kaç? 10 santim, tamam. Yavaş.
Şöyle kesiyoruz.
Evet, süper.
Ve 6 tane
Aldın.
alıyoruz. Ve hemen dikmiyorum.
Ha, dikmiyorsun. Ay sevgili izleyiciler, bu sambalar, yani şunlar, evet, sihirli samba, bir dikiş yapmıyoruz.
Zaman kıyımı, sihirli sambalar.
Göster Maria.
Şimdi direkt kalıntıyla.
İyi ki geldi bugün değil mi? İyi ki ona verdik yerimizi. Değil mi Aytuğ?
Teşekkür ederim.
Çok güzel değil mi? Şaşkınlıkla izliyorum diyor.
Bütün bayanların elleri sihirli. Bir kadın istedikten sonra her şey yapar bence.
6 tane alıyoruz bağcıklarımızı ve iki taraftan da tek tek takarak bunları bağlıyoruz.
Evet. Böyle sırayla hiç boşluk bırakmadan.
Bakın şurada gösterelim şimdi.
Evet, ben bir tane daha bağlayayım.
Bunları buraya iki tarafı hem birleştirmek hem süs yapmak için kullanmış oluyoruz.
Evet.
Daha sonradan bunları böyle biraz kestin mi, şey yaptın mı?
Evet, tabii ki, tabii. Bir tıraşlama en sonunda yapıyorum.
Tıraşlama yaptın.
Çünkü ne kadar dikkat edersen muhakkak bir uzun kısası olur.
Erkan süre söyle diğer çanta için de. Evet Maria, bu anlaşıldı. Bu anlaşıldı.
Anlaşıldı, tamam.
Yani siz çantanın, şöyle genel görürsek arkadaşlar, çantanın bir burasına, 2 burasına, 3 burasına, 4 burasına altılı bağlamalarla böyle bol bol güzel güzel bağlıyorsunuz. Hem çantayı dikmiş oluyorsunuz hem süslemiş oluyorsunuz.
Evet, evet.
Doğru mudur?
Düzeltiyoruz.
Düzeltiyoruz makasla bu.
Ondan sonra sapa geliyoruz.
Sapa geliyor. Sapa gel o zaman.
Şimdi bizim iki tane atlattık ya, kaldı 30 ilmek.
Tamam.
10, 10 ayırıyoruz. Ortada 10 tane ilmek kalıyor.
Tamam.
Aldığımız bizim sap, tahta saplar, yani şöyle daha büyük yaparsa daha geniş saplar alarak, daha küçükse daha küçük, ince şey alarak bizim saplarımızda 20 tane sık iğne örüyoruz.
Evet.
Sapı örerek. Şimdi ben buradan şöyle yapayım.
Hı.
Gözükür mü?
Gözüküyor gözüküyor. Sen devam et. Evet.
Tamam.
Şimdi sapa
Şöyle bakın, ipleri hepsini katladık, tığdan tuttuk.
tamam. Ben sana açacağım canım, merak etme.
Tamam. Ve böylece 20 tane sık iğne örüyoruz. Yani onlar bayağı yayılır. 20 tane sık iğne ördükten sonra
Hı hı.
iyice sıkı sıkı yapıyoruz.
Sapı birazını şimdi oraya birleştireceğiz.
Takıldı.
Takılır. Maria 20 tane ördün.
Şimdi örülmüşü var.
Örülmüşünden devam et. Evet. Bunu sarmayı artık böyle işleri yapanlar 3 aşağı 5 yukarı yaparlar.
Tamam, onu da göstereyim bayanlara dedim.
Yayında hani yetiştireceğiz, bir çanta daha anlatacağız diye.
Şimdi nakış iğnesi mi ne deniyor buna?
Evet. Evet.
Etamin iğnesi.
Kurdele nakışı iğnesi.
Tamam.
Yün iğnesi de olur. Evet. Geçirdi.
Geçirdik. Ve şimdi bizim burada 20 var ama sıkıştırıyoruz onlara, 10'a düşürüyoruz. Burada da 10 bıraktık.
Evet.
Şu ayırdığımız yerlere
Evet.
tek tek şöyle dikmeye başlıyoruz. Bir çantadan,
Bir çantadan, bir saptan.
bir çantadan, bir saptan bunları.
Maria mükemmel bir şey yapıyorsun gerçekten.
Teşekkür ediyorum.
Maria da desteklerinizi, siparişlerinizi bekliyor. Eli çok düzgün. Ne bileyim bir mağazanız vardır.
Hedefim dünyaya açılmaya.
Hedefim dünyaya açılmak diyor.
Evet.
İnşallah açıl. Açılsın. Maria'nın yani işçiliği yok, tanımıyorum.
İnşallah.
Gerçekten süper.
Bilgilerimi büyük bir keyifle paylaşıyorum herkesle ama bu arada hedef büyük tuttum. İnşallah ulaşırım.
İnşallah. İnşallah.
Şöyle tek tek.
Rusya'ya falan sipariş yapıyor musun? Yazıyor musun bir yerlere?
Şimdi sonbaharına gideceğim. İstiyorum yani iki mağazayla, büyük bir mağazayla konuştum.
Evet, konuş bence.
Bakalım.
Bir şey aç kendine. Biz Maria ile konuşuyoruz bu şey çantalara. Şuradan beni gösterme Erkan, bir bakacağım nasıl yapmış.
Evet. Sizi dinleyerek
Dinleyerek değil, estağfurullah. Mesela bir marka koymuştu üstüne ama göremiyorum şu anda.
kendi adımı koydum.
Ben kendi adını, bence de Maria. Güzel.
Yani Instagram'daki olan sayfamınki gibi böyle çünkü ben iş yeri küçük de olsa bir şirketim var.
Tamam.
Ve öyle açıldı şirket.
Güzel. Tamam. Hadi onlardan bahsetmeyelim.
Şimdi bunu diktik.
Evet.
Bunu diktik. Sonuna kadar devam edeyim mi?
Etme şeye göster. Çıt çıtı göster.
Şimdi çıt çıtı Derya Hanımcığım. Çıt çıtı en kolay. Bunun için malzemelerini ben burada hazırlamıştım.
Evet.
Yerler mi? Burada.
Hı. Ha, şu iğne batmasın bir yerimize.
Bak,
Evet. Şimdi çıt çıtı buraya mı adapte ediyorsun önce?
evet. Şimdi ne yapıyoruz? Yalancı, sihirli halka. Şimdi tabii ki ben ipler koparıyorum.
Maria biraz hızlanalım, şeyi gösteremeyeceğiz seyirciler. Tamam.
Sihirli halka yapıyoruz. 7 tane sık iğneden.
Bunu örüp, böyle bir halka örüp şeyden, çantanın rengi, bakın şunu gösteriyorum.
Çantanın rengi neyse, malzemesi neyse, sadece bu ip
Bir yuvarlak örüyorsunuz. Ondan sonra bu çıt çıtı, keşke bir tane örülü getirseydin.
getirdim.
Heh.
Sadece göstermek için.
Ama şeyini yapsaydın diyorum. Çıt çıtı nasıl adapte ediyorsun oraya?
İşte şimdi yapıyorum. Yani bunu göstererek uzun sürmüyor.
Evet, o yetişmeyebilir. Evet.
Uzun sürmüyor. Şimdi 7 tane yaptık. 7 tane içinde çift çift battık. Hemen.
Evet. Çıt çıtı buraya adapte ediyoruz. Bunu sen bir küçük videoyla da bize anlat.
Tamam.
Şu şekilde.
Bunun yapımı var zaten.
Tamam. Çıt çıtı bunun üstüne koyuyoruz.
Şimdi bazen
Yani buraya koymuyoruz. Bu çok güzel. Bakarsınız hani satın alınan hazır çantaların pek çoğunda olayı böyle yaparlar.
çantayı kasmıyor.
Her şeyin bir inceliği var. Önce şeyi diktikten sonra mı, astarı diktikten sonra mı bunu dikiyorsun?
En son. Evet, en sonunda o.
Evet, mesela şu çantanın içine şeffaf bir astar yapmış. Ben bunu çok beğendim.
Bilmiyorum, siz yakıştırdınız mı?
Çok yakıştırdım. Çok güzel olmuş.
Dedim ki bu sefer bir şeffaf koyayım bakalım.
Yazın buna bir ıslak mayo da koy, bir şey de koy. Ne istersen koy. Çok güzel. Fermuarlı olabilir bu ağzı.
Şimdi bunu ördük.
Tamam. Çıt çıtı nasıl koyuyorsun?
Bilerek uzun tutalım çünkü dikiş payı bırakalım. Ne kadar az düğüm o kadar temiz olur.
Evet.
Şimdi bunu böyle çektik. Olan aparatlarımızı zaten bir tane burada yapıldı. Şöyle alıyoruz.
Ne çıt çıt diye istiyoruz bunu? Hadi Maria, yetiştiremeyeceğiz şeyi şeffafı.
Adını bilmiyorum. Tamam.
<laughs> Evet.
Şimdi böyle kapattık.
Hı.
Adını bilmiyorum ki Derya Hanım. Ben anca çalışmayı biliyorum, adını bilmiyorum.
Evet.
Ve bu kadar.
Mıknatıslı mı diyor?
Mıknatıslı.
Mıknatıslı çıt çıt diye istiyorsunuz tuhafiyelerden.
Ve ondan sonra çantanıza
Astarını diktikten sonra da onu da buraya böyle ayaklı dikiyorsunuz.
son işlem bu. Şöyle şuraya dikiyoruz.
O detayı kaçırmayın.
Hemen sapın altında, yani bir 4-5 tane ilmek şöyle tutarak dikiyoruz ve bütün işlem bu.
Olay.
Bunu ya bitti.
Hadi şeffafa geçiyoruz şimdi.
Şeffaf çantadan bahsetmek istiyorum. Bu malzeme nereden alınıyor? Bu şeffaf şey.
Topladım bunları Derya Hanım. Şimdi bunlar perdeci, perde satan yerler.
Muşamba
Muşamba satan yerler. Hatta pazarda daha ucuz biliyor musunuz? Bu
Pazarda daha ucuz diyor. Nasıl bunun metre mi işi?
metre hesabı bunun.
Eni geniştir bunun.
80 santimde var, 1 metrede var. Ben 1 metre olandan 85 lira almıştım Eminönü'nden. Ama pazarda da 60'ta 70'te bulunuyormuş. Çok güzel. 2 milim. 3 milimle de denedim. Çok kalın.
2 milim naylon alıyorsunuz bu şeffaf çantayı yapmak için. Evet Maria, biraz ince işi var çantanın. Hadi Maria, hadi Maria.
Şimdi arkadaşlar aldık 1 metre eninde 50 ya 55 santim genişliğine sizin
Şu genişliğimiz, bakın şu.
çantanın genişliğine bağlı aldığınız 50 ya 55.
Evet.
Şu anda biz 55 santim için genişliği çünkü burada 15 santim. 40 santime 70 santim zaten bakın burada yazdım.
5 dakikam var Maria.
Tamam, kestik.
Evet.
2 tane 15'e 30'a kestik.
Yanlar var. Aynı çanta prensibini biliyorsunuz.
27,5'a kestik.
Koy yanlışımı gösterelim şöyle resim olarak. Evet bakın o da yana konuyor. Bir tane de bu yana yapılıyor. Sonra sapları var. Saplarını şuradan şöyle gösteriyorum.
Şunları dikerken köşeleri muhakkak şu
Çıtlatma.
çıtlatmak lazım bunlara. Yoksa çanta o köşeli şeyini almaz.
Bak önemli şey bu.
Bunlara muhakkak kesiyoruz. Delmeye, göstermeye gerek var mı?
Var, var, var. Esas onu göster.
Bıraktım onu çünkü bir şimdi.
Evet, al Maria. Kaç numarayla deliyorsun?
Kaç numara? İkinci.
Evet.
Şimdi onca metrem de vardı benim. Metre koyuyorsunuz üstüne.
Hı hı. İstiyor musun? Al.
Metre koyuyorsunuz üstüne ve ondan sonra şöyle
Evet, şuradan koyayım ben sana. Getir, ver.
koyarak ve 1 santim 1 santim çizerek
Her bir santimden önce işaret mi alıyorsun?
evet, yarım milim bırakarak kenarı
Bakın almış şurada tükenmez kalemle. Bir dakika çek.
ondan tamam.
Tükenmez kalemle burada şeyler var. Belki altı mavi algılanmıyor mu? Elimde algılanıyor mu? Algıladık Merkancığım. Teşekkür ederim. Evet.
Her tarafta işaretliyoruz.
İşareti aldık.
Sadece az kısmı işaretlemiyoruz, iki taraf. Ondan sonra aldık.
Bu delgeç bunun adı.
Delgeç adı ve direkt şunun işaretlediğimiz yerde şöyle basarak çevirin. Otomatik deliğiniz açılmış oluyor burada. Bayağı bir kol yaptım.
Çok iyi. Ben de yapacağım bu yaz <laughs> Ayvalık'ta.
Sağ, evet, bayağı bir kol yaptım. Şöyle deliyoruz. Denemek ister misiniz?
Deneyeyim. Gözlüğüm yok ama dur bir dakika. Görmüyorum. Bizde de var atölyede bundan. Şöyle yapıyorum. Tam ortasına getiriyorsunuz.
Evet, şimdi onu siz hazırlarken ben de burada dikişi hazırlamak için
Hı.
Bakın böyle küçük küçük
İğneyi kaybettik.
iğne şeyin üstündeydi. Erkan sen beni uyarıyordun.
Burada, tamam.
Evet. İğneye dikkat edin diye beni uyarıyor. Şöyle deldik bakın sevgili izleyicilerimiz. Sonra
Parlak ipi alabilir miyim?
parlak iple birleştiriyor.
İsteyen, ben biraz seviyorum böyle parlak.
Parlak çok güzel. Ben kendimin birleştirme şeyini bana yaptığı çantada sipariş verdim. Kendime aldım. Şeffaf çantayı çok seviyorum. Bazı hani görünmesini istemediğim şeylerimi bunun içine koyacağım. Diğerlerini de ıvır ve zıvırlarımı içine atacağım. Şeffaf çanta yazın çok kullanımlıdır. Kendimin dikişini siyah istedim. Birini de beyaz istedim Maria'dan. Bana hazırladı. Siz de sipariş verebilirsiniz. Yaz için çok güzel kullanımlı bir çanta. Silersiniz. Altını bir yere koysanız kirlense eve gelirsiniz bir sabunlu bez.
Şehir içi ve plaj çok rahat. İster şehir içi, ister plajdan.
Şehir içi de çok güzel. Çok moda. Şu anda bütün markalar bunu yapıyor.
Ve malzemeleri incecik, bunlar kalın.
Bunu gösterdiğimiz için bugün ben çok mutluyum. Aytül, bir yorumlara bakalım. Seyircilerimiz memnun mu durumdan?
O kadar çok şey istiyorlar ki Derya Hanım. Yorumlar 2000'e yakın yorum var.
Oo.
Bir kalem alabilir miyim arkadaşlar?
Arada.
Tek unuttuğum şey.
Ne istiyorsun bir dakika?
Bir püf noktalar. Ben püf noktaları paylaşmayı çok severim.
Ama tükenmez değil. Var var, tükenmez de var. Maria çok az zamanın kaldı.
Bitti. Şimdi gösteriyorum.
Çabuk olalım.
Bakın öyle katlıyorsunuz. Çantanın ağzını burnu kaymaması için öyle diyorlar ya. Ben kursta hissediyorum kendimi.
Ha, tamam.
Tam ortasına
Ha, şuraya bir işaret aldı.
işaretleyin. O bir tarafta bir taraf göstereyim.
Tamam.
Zaman kaybı olmasın.
Tamam.
Yan tarafını da aynı böyle yapıyorsunuz. Onu da katlıyorsunuz. Onu da çiziyorsunuz. Ve kalemimiz işi bitti.
Tamam. Tamam.
Şimdi bakın normalde çantalar hep yukarıdan başlıyor ya. Bu çantanı tam çizdiğimiz yerden başlıyoruz.
Aşağıdan çizgiyi çizgiye getiriyorsunuz.
Evet, çizgiyi çizgiye getiriyorum.
Yan parçanın çizgisiyle çantanın orta çizgisini iki işareti üst üste koyuyoruz. Çok temel dikiş prensiplerinden de bahsediyorsun şu anda.
Evet.
Evet.
Ondan sonra yani buradan değil, şimdi üst üste getirdik ve hemen kenardan
İğneyle yapıyor, tığla yapmıyor. Dikkatiniz.
iğne, makine yok. Sadece
Ben makinede bir yere diktirtti zannettim.
yok yok, hep el işi.
Hepsini tek tek elde dikmiş.
Ve ondan sonra bir üst bir alt karşılıklı.
Karşılıklı, kaydırmadan.
Evet.
Şöyle dikiyoruz.
Şimdi dikilmişini ben şuradan gösteriyorum kameraya.
Evet.
Bakın arkadaşlar, şöyle karşılıklı teyel gibi, teyel gibi bunu dikiyorsunuz.
Yani iki kere git gel yapıyorsun o zaman.
İki kere git gel yapıyor musun?
Evet, şimdi hemen göstereyim bakın.
Güzel bilgi. İki kere anlaşılır onlar. Maria, sonra burayı nasıl, burada bir orta alıp bunu öyle mi yapıyorsun?
Evet, yani çantanın büyüklüğüne göre mesela ben burada 13, 12 santim ortasını buldum, 12 santim koydum. Bu tarafta da 12 santim.
Bu çanta zımbası, bunu çanta aparatlarını biliyorsunuz. Bu sap ne kadar, sapın uzunluğu çok güzel.
Sapın uzunluğu 50 santim, hepsi hazır. 30 dakika diyorduk ki çok, oh çok güzel anlatacağız ama meğerse.
Maria, iki tane şey gösterdik yani.
Evet, her şey hazır.
Buraya aparatları koyuyoruz.
50 santim uzunluğunda.
Bunlar da iki tane yapıyorsunuz. Maria'dan sipariş verin. Kendiniz de içine bir tane böyle çanta yaparsanız yaparsınız. Çok çok dünyada da çok moda, genç kızlarınıza, genç kalanlar kendine yapsınlar. Hakikaten bu şeffaf çanta çok pratik.
Kullanışlık için çok ince almasınlar, kullanışlı değil.
Kaç milim demiş?
2 milim, 3 milim alırlarsa ağır olur.
2 milim alın. 3 milim almayın, 2 milim alın.
Ya şu 3 fıkra oldum.
3 milim alırsanız, evet, süpersin.
Çok güzel.
Seni çok seviyorum.
Teşekkür. Canım benim, devam edeceğiz inşallah. Bir son bilgi.
Tamam, bir dakika. Bir şey daha söylüyor, çabuk söyle. Heh, çabucak çabucak.
Şimdi bu kalemle çizdik ettik her tarafı ama bunları nasıl çıkaracağız? Bildiğimiz evde ferahlık için kolonyaları kullanıyoruz. Şöyle siliyoruz.
Ha, dikmeden önce.